Amasya'dan Naçar Av Bayisi'nden merhabalar sevgili silah severler ve avcı dostlar. Yine sizler için bugün av bayisinde bir arkadaşın e, satılması için bırakmış olduğu bir adet e, Rus Baykal çifteyi inceleyeceğim sizler için. Çünkü bunlar eski tüfekler, e, kaliteli tüfekler, e, bizim Türkiye'de de çok tutulan tüfekler oldukları için burada ben denk gelmişken sizler için çekelim istedik. Şimdi önce tüfeğin dipçiğinden ve kundandan başlayacağım. Tüfeğin dipçiği ceviz, e, herhangi bir numara olarak onlardaki numaralama sistemini bilmiyoruz. E, ceviz bir dipçiğe sahip. Yine sert bir e, arkasında Rus Baykal yazan bir dipçik petine sahip. E, tüfeğimizin öncelikle bir genel görüntüsünü göstereyim şöyle. Tüfeğimizin genel görüntüsü bu. Üstten açma mandallı. Şu da tüfeğimizin şekli. Tüfeğimiz on iki kalibre bir tüfek. Dipçik, ceviz bir dipçik. E, numarasını bilmiyoruz dedik. El kundağı yine e, ceviz bir el kundağı. Gövdesi, namlusu, tetik tertibatı, tetikleri, açma mandalı, emniyet mandalı dahil komple çelik bir tüfek. Yine hafif e, kanallı bir yükseltilmiş <clears throat> namlu şeridi var. İki taraftan da yüksek namlulardan yaklaşık beş altı milimetre namludan yüksek. Ama öne doğru gittikçe de daralıyor. Arkada e, yine alçalmış, ortada yükselmiş. Yani namluyu sizin için hizalamış bir durum oluşmuş. Sarı bir pirinç arpacık var ucunda. E, sağ göz üç, sol göz bir numara fix şoklu olarak üretilmiş bir tüfek. Namlular çelik. O zaman dört bin yüz kırk var mıydı yok muydu bilmiyorum. Ama normal çelik bir namlu, çelik bir gövdeye sahip. E, ne yazmış? Model elli sekiz M A diye yazmış. Şimdi tüfeğimizin hemen namlu boyunu ölçeyim sizler için önce. Tüfeğimizin namlu boyu yetmiş iki buçuk santim. Şöyle. Tam yetmiş iki buçuk santimlik bir namluya sahip. Her iki namlu boyu da yetmiş iki buçuk santim. Tüfeğin toplam boyu yüz on dört santim. Şöyle yaptığımızda yüz on dört santim. Tetik çekme mesafesi ön tetik otuz yedi buçuk. Arka tetikte otuz beş. Şuradan yaparsak. Evet. otuz beş. Ön tetikte şöyle yaparsak otuz yedi santim. Çift tetik bir tüfek. Enjektörü yok. Selektörü yok. Şöyle kırdığımız zaman da e, otomatik olarak emniyete geçer. Onu tekrar göstereyim. Şu şekilde tüfeğimizin meka-, şeyini kırdığımız zaman şuradan otomatik olarak Tetik hemen oto emniyete ver. Emniyete tüfek kendini emniyete alıyor. E, on iki kalibre yetmiş milimetrelik bir fişek yatağı var. Onu da şuradan böyle yakın göstereyim. yetmiş milimetre buraya işaretlemiş adam zaten. Şu şekilde yedi santimlik bir fişek yatağına sahip. Evet. Tüfeğimiz bu bir üç fix şoka göre fix şoklanmış. E, yetmiş iki buçuk santim namlusu var. Sol göz bir, sağ göz e, üç numara şoka göre fixlenmiş. E, ön tetik, sağ gözü yani yakın hedefler için geniş olan gözü, arka tetikte hedef uzadıkça vuruş yapabilmek için dar olan gözü ateşlemek üzere planlanmış. Şimdi dipçiğindeki farklılığı göstereceğiz size. Dipçik oradan görünüyor. Şuradan dipçik kesilmiş. Şöyle. Bu parça sonradan buraya ek yapılmış. Sonradan derken bunu fabrikası yapmış tabii ki. Yani e, şu hizayı hizalayabilmek için fabrika yükseltilmiş yanaklık denen parçayı buraya eklemiş. Tam gözünde oturuyor. Burası olmamış olsaydı yani yaklaşık bir buçuk santim falan düşük olacaktı. E, ve namlunun önü yukarı veya biz kafamızı kaldırınca aşağıya göstermiş olacaktı. Bunu ortadan kaldırmak için şu şekilde buraya ek bir parça koyup sonra o ek parçayı nam, e, gövde dipçikle aynı hizaya getirmişler. Yine e, üzerinde siyah e, parlak bir meneviş kaplıymış. Yavaş yavaş da gitmiş. Şu alt kısmında e, sökmek için vidası, e, işlemeleri, yine tetik tertibatında bir işlemesi var. Çift tetik, e, Rus malı bir tüfek. Şuradan sökmek için şu mandalı kaldırdığımızda çıkar. Şöyle şuradan kırdığımızda da tüfek komple şu şekilde boşa çıkar. Tüfeğimiz bu. Şurada e, tüfek yaklaşık otuz yıllık bir tüfek ama hala sıfır gibi. Evet, iki yüz elli mi demiş? yedi yüz elliye şurada on iki kalibre diye göstermiş. Şu an işaretleri orijinal hala duruyor yakın bir şekilde. Bütün işaretler duruyor. Herhangi bir gövdesinde darbe, ezilme, çizilme de yok. Gayet temiz bir tüfek, dipçik falan sıfır gibi. Şimdi birleştirirken de şuradaki kısımları, tırnakları şuraya, şu tırnağı şuraya geçireceğiz şöyle. Yaptığımızda geçer. Şu iki tırnak da şuradaki tırnak yataklarına geçerek horozları kaldırmak için planlanmış. Şöyle yaptığımızda da geçer. Topu topu üç parça. Gövde, namlu ve el kundağı olmak üzere üç parça. E, kilosuna bakacağız şimdi. yetmiş milimetre dedik. on iki kalibre bir tüfek. Fabrika verilerinde üç kilo iki yüz gram diye geçiyor. Burada neymiş ona bir bakalım. Evet. Fabrika doğru söylemiş. üç kilo yüz altmış beş gram. Yani üç kilo iki yüz gramlık bir tüfek. Şimdi tetik ağırlığında ölçüp videomuzu bitirelim.
Ön tetik üç kilolarda, arka tetikte üç kilo iki yüz, üç kilo üç yüz gram yaklaşık bir ağırlıkta. Tüfeğimiz Rus Baykal çift tetik, e, çifte. Tüfeğimiz bu. Şimdi bu tüfeğimizi sizler için inceledik. Bu tüfeğimizle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan Naçalar Av Bahçesi'ne saygılar, sevgiler.